Kanuni Sultan Süleyman merhum şair midir, sultan mıdır, ne kadar muhibbidir, ne kadar kanunidir diye bir soru sorulacaksa eğer cevabı bende şu. Full time şair, part time devlet başkanı. dört bin gazel yazan bir adam şairdir abi. Devlet başkanlığını da bu arada yürütür yani. Çapı buna müsaittir. Yavuz'un oğlu, şaka mı? Beş beyitli bir gazelini okudum. Bu gazeline birçok şair çalışmalar yaptı. Edebiyatta tahmis dediğimiz şeyler. Edebiyat dersine çevirmeyelim, tadını kaçırmayalım sohbetin ama şunu söyleyeyim. Beytin üstüne böyle uygun mısralar yazıyorlar. İki mısra yazmış. Önceki şair o üç daha yazıyor. E, oldu beşleme. Birisi var hızını alamamış, Taşlıcalı Yahya merhum sekiz mısra ilave etmiş her beyte. E, beş beyte sekizer mısra ilave edince elli mısradan ibaret bir manifesto çıkıyor ortaya. Manifesto. Geçici olarak bütün dikkatinizi rica ediyorum. yirmi mısra okunurken hakikaten biraz dikkat lazım. Fakat bir şey daha rica ediyorum. Manasını anlayalım falan diye kafa yormayın. Anlamaya gerek yok. Güzel bir şey söylendiği belli. Anlamasak da olur. Ben zaten sonrasında kısa bir izahat yapacağım. Taşlıcalı Yahya merhum diyor ki, hasta olmak gû şimali Hazreti İzzet gibi, her kişinin yalımın alçak eder gurbet gibi, değme bir kişi göre gelmez refahiyet gibi, naleler güya derayı rıhleti rahat gibi, darı dünya cayı firkat menzili mihnet gibi, devleti bir aleti hengameyi zahmet gibi, sağlığın bünyadı yok ayinede suret gibi, matlağı şahı cihanın maşrıkı hikmet gibi, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Kaç mısra okuyacaktım ben? Ha, kaç okudum? On. Alkışla kestiniz yani. Hadi bakalım. Yandır erbabı gururu sofi safi sıfat, rahat olmak ister isen meskenette meskenet, dide gibi şevki nuraniyeti başa ilet. Evliyanın ayağı altı olur altı cihet, maniyi işgali haktır bezme ehli masiyet, her libası gafleti kılma hicabı mağfiret, tariki dünyadadır sırrı süruru ahiret, gör ne der şahı vilayet nuri ayni madilet, kobu ayşu işreti çünküm fenadır akıbet, yarı bakı ister isen olmaya taat gibi. Senden saklanan hazineyi jurnalliyorum. on iki yaşımda sorduğum sorunun cevabı bu. Böyle şairi benden niye saklıyorsun? Ne oldu yani? Kıskanç. Çatla sen. Okuduğum yirmi mısranın son ikisinde şöyle bir ders var. Erzincanlı Piri Sami Hazretleri bir evin önünden geçiyor. Yanında talebeleri de var. Ev villa tipi. Eskiden villa diye bir laf yoktu. Hani bir tek katlı bir ev işte, ahşap. Kapıdan çıkıyorsun toprak. Yani öyle villa oluyor ya şimdi. Nenemin evi de öyleydi. Villada oturduk ya.
<laughs> Abla içeride oturmuş, bir tahta perde var, tahta köşk var. Hayat veya eyvan derler, açık hava. Ama öyle bir tahta perde olur. Eski evlerde öyle yani, evin içini görmezsin. Edep diye bir şey var yani. Sokağa bakan kısım duvar olurdu eskiden. Pencere iç avluya bakar yani. Şimdi kocaman pencere, perdeyi de açıyor. Tövbe estağfurullah ya. Utanmıyorsan ne yaparsan yap diyor Cenab-ı Peygamber. Hayadan mahrum olduğun zaman insanlıktan çıkıyorsun diyor yani. Allahu alem yani. Bu ne ya? Yediği yemeği servis ediyor abi Instagram'da, şunu yiyorum diyor. Afiyet olsun ya. Da yani. Yani insan bir utanır ya. Senin ne yediğinden bana ne ya? Dokunacak zaten, çok yiyorsun. Gerçi nimet çok kifayetten tecavüz kılma kim? İmtila barı bedendir bir huzur eyler seni. Fuzuli. Gerçi sofrada nimet çok ama diyor sen biraz idareli ye, sana dokunacak diyor. <laughs> Bugünlerde oturduğum, gördüğüm bazı sofralar var ya, demin anlattığım o rahmetli dedem o sofralardan birini görseydi korkar kaçardı. Yani emin olun bir şey abartmıyorum. Korkardı yani. Bu bir felaket derdi ya. Bunu, bunu yiyen ölür derdi. <laughs> İki çeşit yemek hiç görmedi mesela ömründe. Ama bu fakirlikten değil. Yani ben yoksulum, eyvah ben yiyemiyorum falan değil. Kimse mutsuz değil yani. Usul böyle ve sağlıklı. Adam doksan küsur yaşında vefat ediyor yani. <clears throat> Nerede kalmıştım ben? Pir-i Sami Hazretleri geçiyor. Abla içeride. Dışarıyı görmediği için ablam coşmuş bir türkü söylüyor. Can sıkıntısını gidermek için. Oralarda çok bilinen bir türkü bu. Al almanın beşini, topla eteğin peşini, yalnız yatamam ben, verin benim eşimi. Tam o esnada Pir-i Sami Hazretleri oradan geçtiği için talebenin canı sıkılıyor. Hocama saygısızlık oldu falan diyerek dönüyor geriye. Abla diyor, hocamın canı sıkıldı diyor ya. Bu, bu, yani bu zevzek lafları sonra söylesen olmaz mıydı diyor. Kadıncağız mahcup. Görmedim evladım diyor. Yoksa böyle saygısızlık yapmazdım diyor. Kadının zor duruma düştüğünü firasetiyle kavrayan Pir-i Sami Hazretleri geri dönüyor. Biraz geçmiş aslında. Geri dönüyor. Ablama çıkışmayın diyor. Ablam bizi irşad etti. Hani demin anlattım ya, Davud-u Tayi beni irşad eden bir kediyle bir şarkıcı diyor. <laughs> Bakmasını bilirsen. Nasıl efendim diyor, türkünün sözlerine dikkat edin diyor Pir-i Sami Hazretleri. Ne dedi efendim? E, al almanın beşini. O ne demek? Hayat ağacında beş elma var. Kaçırırsan hayatı kaçırırsın. Sabah öğle ikindi akşam yatsı. Al almanın beşini. O gittiyse hayat gider. Topla eteğin peşini, kefenin yanında yaşa demektir. Tabii bu geleneği unuttuğumuz için hemen kavramak kolay değil. Eskiler başına sarık sarar, erkekse kefen. O bez ona göre yapılır. Açtığın zaman o kişiye kefendir yani. Kadın beline kuşak dolar, o da onun kefeni. Herkes kefenle geziyor. Kefenimiz yanımızda diyor. Kefeni yanında olana da öyle kolay kolay diş geçmez yani. Diş geçmez. Tabii adam ölümle arayı düzeltmiş. Sen ne yapacaksın? Ben diyor cennete gidesim var. Ölümsüz de gidilmiyor. Öldürürüm. İyilik etmiş olursun. Allah razı olsun. <laughs> Ben bu dünyaya zaten belamı aramaya geldim diyor.
<clears throat> Son iki mısraya geldik. Ben yalnız yatamam, verin benim eşimi. Bu ne demek? Kefenden söz ettiğimize göre yatak kabirdir ve kabirde yalnız yatılmaz, amel gerek. Abla ne diyor, siz ne anlıyorsunuz dedi Piri Sami Hazretleri. Talebe mahcup tabii. Abla da kaş altından bakıyor. Gördünüz mü ben ne önemli şeyler söylüyorum.
Edep ve hürmetin ferdi hayatın istikamet bulmasında da mühim bir tesiri vardır. Muhabbet ile Kur'an'a, sünnete, değerlerimize ve büyüklerimize hürmet etmenin önemiyle ilgili nasihat ve örnekler. Anne babalar, kendilerine emanet olan evlatlarına mutlaka Kur'an ve sünnet ekseninde bir tahsil vermelidir. Evlatlarına İslam ahlakını, şahsiyet ve karakterini miras bırakmaya gayret etmeleri, anne babaların en mühim vazifesidir. Bu eğitim, evlatların anne babaları üzerindeki bir hakkıdır. Dini tahsil de evlatlara edep ve hürmeti aşılamalıdır. Bu edep ve hürmet de muhabbetten neş'et etmelidir. Kaynağını muhabbetten alan hürmet ve edebin birçok tezahürü vardır. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman her sabah kalktıklarında Mushaf-ı Şerif'i hürmetle öpmeyi adet haline getirmişlerdi. Edep ve hürmetin ferdi hayatın istikamet bulmasında da mühim bir tesiri vardır. Bişri Hafi, vaktiyle gafil bir sarhoşken yolunun üstünde kelime-i tevhid yazılı bir kağıt buldu. O kutsi kelimenin yerde kalmasına gönlü razı olmadı. Büyük bir hürmetle onu alarak sildi, temizledi. Güzel kokular sürdü ve binbir tazim içerisinde evinin en güzel yerine astı. Bu sebeple Allah Teala da ona hidayet ve velayet ihsan etti. Mevlana Hazretleri hulaseten der ki, Kur'an-ı Kerim'deki ibretli kıssada Firavun'un topladığı sihirbazlar Musa aleyhisselama, "Ya Musa, önce sen mi atarsın yoksa biz mi atalım?" diyerek hürmet ve nezaket gösterdiler ve sonunda imanla müşerref oldular. İran Kisrası ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hidayete davet mektubunu alınca yırtıp yere attı ve hakaret etti. Bu hürmetsizliğinin cezası olarak tez zamanda onun mülk ve saltanatı parçalandı. Hayatı küfürle son bularak bedbaht bir şekilde kötü bir akıbete duçar oldu. Bu hakikatlerin ışığında edep ve hürmet, İslam medeniyetinin en mühim düsturu ve şiarı olmuştur.
Edep ve hürmet her şeyden önde tutulmuştur. Yunus Emre Hazretleridir. Bu nükte binlerce misali olan bu ve benzeri hadiseler ve tezahürler de Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir şifa ve rahmet olduğunun açık bir delilidir. Ayet-i kerimede buyrulur. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o, müminlere şifa ve rahmettir. Kur'an-ı Kerim'in bir rahmet ve şifa tecellisi olduğunun sayısız misallerinden biri de Çanakkale'de yaşanmıştır. Binbaşı Lütfi Bey, Çanakkale muharebelerinin en zorlu ve şiddetli safhasında müthiş bir çırpınış içinde şöyle feryat etmekteydi. Yetiş ya Muhammed, kitabın elden gidiyor. Onun bu çırpınışı ve daha nice ehli Kur'an müminlerin fedakarlıkları ve ilticaları neticesinde Cenab-ı Hak ilahi yardımlarını ihsan buyurdu. Nihayet zafer ehli İslam'ın oldu. Hasılı insan hayatına başından sonuna kadar nice tecellilerle rahmet ve şifa olan Kur'an-ı Kerim'in özü edep ve hürmettir. Hakka adanıştır. Bu da insanı ahseni takvim kıvamında yetiştiren gerçek terbiyenin özünü teşkil eder.